TCL 10 Plus son dönemin en popüler akıllı telefonlarından bir tanesi. Yalnızca şık tasarımı ve büyük ekranı değil, aynı zamanda diğer teknik detayları itibarıyla da teknoloji severleri fazlasıyla memnun edebilecek düzeyde bir ürün. Bu videomuzda TCL 10 Plus'ın ön plana çıkan ve kullanıcılara fayda sağlayan bazı özelliklerinden bahsedeceğiz. İsterseniz öncelikle ekranla başlayalım. 6.47 inç değerde bir ekran kullanılıyor bu telefonda ve AMOLED teknolojisi kullanılarak hazırlanan ekran Full HD Plus çözünürlük sunuyor. %93'lük bir ekran çerçeve oranından söz edebiliriz ki burada ekranın yanlardan kavislendirilmiş olarak gelmesinin önemi büyük. Bu sayede hem daha şık bir tasarım elde edilebiliyor hem de soldan sağa ya da sağdan sola kaydırırken daha yumuşak kullanım deneyimleri elde edilebiliyor. Tabii ki 600 nit parlaklık değeri de ürünün dış mekan kullanımlarında dahi belirgin detaylar sunabileceği anlamına geliyor. NXTVISION detayından da bahsetmemiz gerekiyor ki bu teknoloji sayesinde ürün bir şeyler okumanız, oynamanız ya da izlemeniz için size en iyi görsel detayları sunabiliyor ki zaten siz de ekran detayları üzerine çeşitli düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Ekranın görüntüleme kalitesi çok başarılı ki HDR10 desteği sayesinde de gelişmiş video detaylarını yine bu ekran üzerinden takip edebiliyorsunuz. TCL 10 Plus'ın iddialı olduğu bir diğer konu ise kameralar. Arka tarafta yapay zeka destekli tam 4 kameraya sahip olan ürün size pek çok farklı ihtiyacınızı rahatlıkla giderme imkanı sunuyor. 48 artı 8 artı 2 artı 2 megapikselden oluşan bu sistem gerek iyi ışıklı koşullarda gerekse de gece çekimlerinde detaylı sonuçlar elde edebilmenizi sağlıyor. Özellikle 48 megapiksellik ana kamera size hem iyi ışıklı ortamlarda hem de gece çekimlerinde pek çok çözüm sunabiliyor ki f1.8 açıklık değeri sayesinde objektif daha fazla ışığı bünyesinde toplayarak net sonuçları kolaylıkla verebiliyor. 8 megapiksellik kameramız bahsettiğimiz gibi geniş açılı çekimler için önemli. 118 derecelik geniş açıdan bahsediyoruz ki burada kalabalık fotoğraflar ve manzara çekimleri için ideal çözümler sizi bekliyor. Ve tabii ki istenirse 3.7 mm'lik mesafeden makro çekimler elde edilebilir ya da bokeh efektli portreler elde edilebilir. Gerçekten memnun edici sonuçlarla karşılaşmanız çok kolay. Video tarafına baktığımızda ise 4K çekim özelliği dahi bulunurken ek olarak hareketli çekimlerde sarsıntıları önemli ölçüde azaltan elektronik görüntü sabitleme detayı da bulunuyor. Ve evet, 16 megapiksel değerdeki selfie kameramızda hem detaylı selfie'ler hem de internet üzerinden gerçekleştireceğimiz görüntülü görüşmeler için kaliteli detaylar sunabiliyor.
Pek çok cihazda olduğu gibi akıllı telefonlarda da kablosuz bağlantı teknolojileri çok önemli. Telefonumuzda Wi-Fi AC ve NFC gibi bağlantı teknolojilerinin yanında gelişmiş Bluetooth 5.0 bağlantı teknolojisi de bulunuyor. Süper Bluetooth olarak adlandırılan özellik sayesinde telefonunuza aynı anda 4 tane kulaklık ya da hoparlörü eşleştirebiliyorsunuz. Bu ne anlama mı geliyor? Bir şeyler izliyor olun ya da bir şeyler dinliyor olun. Arkadaşlarınızla aynı zevki, aynı detayları birlikte yaşayabiliyorsunuz ki özellikle tatile gittiğinizde bir kumsal kenarında ya da bir orman gezintisinde bu tip detaylar fazlasıyla işinize yarayacaktır. Ve performans. Telefonumuz Qualcomm'un Snapdragon 665 chipsetiyle geliyor. Bunun yanında 6 GB RAM ve 64 GB dahili depolama artı microSD kart desteğini sunan telefon güncel Android 10 işletim sistemi sayesinde kolay ve performanslı bir kullanım deneyimi yaşatabiliyor. Tabii ki burada pek çok kullanıcının aklındaki soru şu: bu telefonla oyunlar rahatlıkla oynayabilir miyiz? Cevabımız evet. Son dönemin en popüler oyunlarından olan Call of Duty Online'ı bu telefona indirip performanslı ve aynı zamanda kaliteli görsellerle birlikte oynayabilirsiniz. Yaptığımız denemelerde uzun süreli oyun deneyimlerinde dahi telefonda ciddi bir ısınma düzeyiyle karşılaşmadık. Şimdiye kadar saydığımız tüm özelliklerin rahat kullanılabilirliği için güçlü de bir pile ihtiyacımız var. TCL 10 Plus 4500 mAh pille geliyor. 18 Watt hızlı şarj 3.0 teknolojisiyle gelen ve kolaylıkla şarj olabilen ürün tek şarj ile normal kullanımda 2 günü çok rahat çıkarmanıza imkan sunuyor. Yoğun kullanımlarda ise tek şarj ile bir günü rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. İsterseniz cihazınızı ters şarj özelliğiyle de şarj edebiliyorsunuz. Toparlamak gerekirse TCL 10 Plus gerek şık tasarımı gerekse de güçlü özellikleriyle pek çok teknoloji severin fazlasıyla dikkatini çekebilecek bir ürün.